Hatırlamıyorum ama. Hani belki o keçi tereyağını beğenir. Yoğurt yapacağız. Ama demişlerdi ki üstündeki kaymağı al. Heh, bu ne?
Tamam.
Yanmış. Hay. Hay. Yeter mi?
Yeter.
On the back porch too.
Ya da bir şey yapıyor. Bir şey oluyor. Onun adını bilmiyorum. Ölçüyoruz biz yoğurdu.
Bu kadar mı?
Zaten mayalama bu. Öbürünü de yapacaksın ona göre. Yeter o ona herhalde.
Yeter mi?
Öbürünü de yapacaksın.
Ne yapıyorsun?
We got the down home.
Hazır mısınız? Olmuş mu?
Oğlum işte yoğurt yoğurt da bu. Yoğurt yoğurt da kokuyor.
Vallahi kokuyor.
Dolaba.
Way back before.